Evet, kıdem tazminatı ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Değerli bir konuğumuz daha var. Haber on altıda bizlerle birlikte Güvenlik İş Sendikası Başkanı Sayın Ömer Çağırıcı. Sayın Çağırıcı, Haber on altıya hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeşim Hanım.
Evet, kıdem tazminatı yeni istihdam paketinin açıklanmasının ardından yeniden gündeme geldi. Neden böyle sürekli gündeme geliyor? Öncelikle bunu açıklar mısınız?
Evet Yeşim Hanım, bunun inanın cevabını biz de merak ediyoruz. Her yıl gündeme gelen bir konu ve çalışma hayatını oldukça rahatsız eden bir konu. Kıdem tazminatı bizim cennet vatan ülkemizde çalışma hayatında bin dokuz yüz otuz altı yılında üç bin sekiz sayılı kanunla tüm çalışanların hakkı olarak belirlenmiş bir hak. Yıl iki bin yirmi bu zamana kadar gelmiş. Biz mevcut olan bu düzenden razıyız işçiler olarak. Kıdem tazminatı çalışanların ben tarif ederken şöyle tarif ediyorum. Bizden yılda on iki ay var, üç yüz altmış beş gün var. Kıdem tazminatı aslında biz yılda on üç ay çalışıyoruz. Bu bir ay her yıl bizim kumbaramıza koyduğumuz bir para. Biz bu paraya güvenerekten gelecekte hayaller kuruyoruz. Ben emekli olursam ben bu alacağım toplu parayla, kıdem tazminatıyla işte ev alacağım, araba alacağım, borcumu ödeyeceğim, çocuklarımın düğünlerini yapacağım. Bize artık bu sene bu hayali kurdurmamaya ciddi anlamda böyle bir etki yapmaya çalıştılar. Çünkü her sene bu gündeme gelen bir konu yaklaşık böyle bir hafta on gün konuşulur, unutulur, geçer giderdi. Buna emek hareketleri, sendikalar, özellikle bizim konfederasyonumuz türkiş bu konuda ciddi anlamda tavır koyuyordu. Bu gündemden kalkıyordu. Ama bu sene bu sene ciddi anlamda kıdem tazminatının konusu emek hayatında rahatsızlık yarattı. Biz de türkiş olarak, türkiş Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay, Türk İş'in yönetimi, türkiş Başkanlar Kurulu kıdem tazminatı konusunda kırmızı çizgimiz olduğunu açık bir şekilde kamuoyuna deklare ettik. Ve şu an kamuoyunun da yüzde seksen desteğini almış bulunuyoruz. Çünkü Yeşim Hanım, kıdem tazminatı bu ülkede on dört on beş milyon aktif sigortalı çalışan işçi var. Biz evlerimizde tek başımıza yaşamıyoruz. En az üç kişi var. kırk beş elli milyon insanı direkt ilgilendiren bir konu bu. Yani direkt elli milyonun ilgilendiren bir konuda bu işin böyle oldu bittiye getirilmesi müsaade edilemez. Burada biz de emek hareketinde çalışanları temsilen sendikalar olarak buna karşı çıktığımızı biz bütün kamuoyuna deklare ettik. Biz bu mevcut yapıdan razıyız.
Ee, Peki Sayın Çağırıcı, tüm sendikalarla aynı noktada mısınız? Bir koordinasyon içerisinde misiniz? Bu kıdem tazminatı kırmızı çizgimiz demiştiniz. Ee, bununla ilgili çalışmalarınız var mı? Görüşmeleriniz var mı?
Şu an Yeşim Hanım, kamuoyuna zaten ilk açıklamayı deklare eden konfederasyon Türk İş Konfederasyonu.
Evet, biz de ekranlarımıza getirdik.
Bizler, evet sizler de sağ olun, sıkça emek hareketinin bütün sorunlarını ekranlarınızdan yayınlıyorsunuz. Bizden sonra DİSK Konfederasyonu bir açıklama yaptı. Daha sonrasında Akış Konfederasyonu normal bir açıklama yaptı. Ta ki iki gün önceye kadar, iki gün önce kendileri de bir bildiri yayınladılar. Buna karşı olduklarını belirttiler. Şu an Türkiye'de yetkili konfederasyonların, yani işçi tarafını temsil eden konfederasyonun buna karşı olduğunu herkes artık duymuş oldu. Ama burada şu var. Ben de sizin ekranlarınız aracılığıyla şu soruyu soruyorum. Şimdi işçiler karşı olduklarını ve kıdem tazminatının bu mevcut haliyle kalması gerektiğini, alamayanlar varsa alamayanlarla ilgili bir çalışmanın yapılmasına katkı sunacağımızı işçiler olarak bizler konfederasyonlar olarak belirttik. Şimdi işveren kısmında da işte Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, bunlar da bu kıdem tazminatının mevcut halinden razı olduklarını belirttiler. Şimdi burada işçi ve işveren mevcut yapıdan razı. Burada razı olmayan kim? Ben bunu merak ediyorum.
Hı hı. İşçi bizim böyle bir talebimiz yok diyor, işveren de yok diyor.
Yani böyle bir,
Hükümet kendi aranızda çözün diyor ama şu anda bir e, gündemde olan bir taslak yok değil mi?
evet, bize verilmiş olan, resmi anlamda verilmiş olan bir taslak yok. Sadece belli açıklamalar var. Bu açıklamalarda da bilgilere baktığımız zaman, önümüze koyduğumuz zaman, biz bunu emek hareketi olarak masaya yatırdığımız zaman, yani biz bu konuşulan konuların bile gündeme gelmesinden rahatsızız. Çünkü ortada ciddi bir hak kaybı olacak.
Hı hı.
Şu an ben bir çalışan olarak şöyle doğal olarak bir değerlendirme yapalım. Ben emekli olunca yıllarca bir iş yerine emek veriyorum.
Şimdi bir virgül koyalım Sayın Çağırıcı. Ee, önemli. Ee, sonuçta hepimizin e, hakları var. Bunları konuşalım. Çok kısa bir reklam aramız var. Reklama gidelim. Ee, dönüşte siz e, bize bu ayrıntıyı aktarın. Olur mu? Peki, çok kısa bir aramız var. Devam edeceğiz sevgili izleyiciler konuğumuzla sohbetimize. Haber on altı devam ediyor sevgili izleyiciler. Güvenlik İş Sendikası Başkanı Sayın Ömer Çağırıcı Haber on altıda bizlerle birlikte sohbetimize kısa bir ara vermiştik. E, kıdem tazminatını konuşuyoruz. Fona devredilmesini yaratacağı etkileri konuşurken siz dediniz ki bir örnekle anlatalım. İşçi hangi kayıplar yaşayabilir eğer fona devredilirse? Şimdi bu kaldığımız noktadan devam edelim mi? Bu yaşandığı takdirde neler olacak?
Evet Yeşim Hanım, bu yaşandığı takdirde insanların yirmi beş yıllık çalışıp alın terinin, birikiminin karşılığı olan toplu bir para alıyorlar şu an mevcut sistemde. Bu sistem söylenilen konular eğer hayata geçerse insanlar bir kere bu toplu parayı alamayacak. İnsanlar bu toplu parayla borcunu ödüyor, ev alıyor, araba alıyor, alabiliyorsa çocuklarını evlendiriyor. İnsanların bu hayalleri var. İnsanların bu hayalleriyle bir kere oynanmış olacak. Şu an mevcut sistem üzerinden değil de bu bize sunulan taslak dedikodu, dedikoduları üzerinden, bu yapılan konuşmalar üzerinden yola çıkarsak, ben bir iş yerinde yirmi beş yıl çalışıyorsam örnek olarak işte yüz elli bin lira diyelim toplu para alıyorum. Bana şimdi diyorlar ki sen altmış yaşında emekli olacaksın. Bu yüz elli bin liradan otuz bin lira bir para biz sana vereceğiz. Geri kalan parayı da yetmiş beş yaşına kadar olan süreçte emekli maaşına, emekli maaşı artı bu zaten benim olan toplu paramı bana yetmiş beş yaşına kadar taksit taksit biz sana vereceğiz diyorlar. Şimdi bu mevcut düzende ben bu parayı toplu olarak cebime koyarken ben taksit taksit almayı ben niye kabul edeyim?
Hı hı.
Bu işçi tarafından olan kısmı. Şimdi biz emek hareketi, sendikalar olarak, işçiler olarak karşıyız ya. Şu an Yeşim Hanım, biz işverenlerle birçok konuda fikir ayrılıklarımız var bizim.
Nedir efendim?
Ama burada, burada biz işverenlerle bizim fikirlerimiz örtüştü. İşverenler diyor ki ben de buna karşıyım. Şimdi işverenler nazına bakarsak, işveren benim yirmi beş yıllık çalışırken olan kıdem tazminatı param işverende kanun gereği garanti olarak duruyor. Ben kanunun bana vermiş olduğu yetki ve hallerde emekli olmadan ben bu parayı alabiliyorum. Haklı fesihim varsa kanun gereği ya da emekli olduğum zaman ben bu parayı alıyorum.
Hı.
Ben şunu biliyorum. Diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletidir. Kanun gereği benim birikimim de ilerideki çalışmış olacağım birikimim de işverenin de garanti altındadır. İşveren de benim olan, emanet olan, kendisi, kendi uhdesinde olan parayı ya faize yatırıyor, ya repo yapıyor, ya borsada kullanıyor, ya da benim paramla işveren yatırımlar yapıyor, kendini geliştiriyor, kendini büyütüyor.
Hı hı.
Daha çok istihdama katkı yapıyor. Şimdi bu taslak dedikodusunda işverenlere şunu diyorlar. Diyorlar ki sen bu parayı kendi uhdende tutmayacaksın. Her ay bir B E S gibi bir hesap, bir fon hesabı her ay buraya yatıracaksın.
Devlet güvencesinde mi?
İşveren
Bu fon devlet güvencesinde mi?
şu an bu fonun devlet güvencesinde olup olmadığını söyleyen kimse yok.
Devlet güvencesinde olmadığını söyleyen uzmanlar var.
Devlet güvencesinde olacağını söyleyen kişiler de var.
Hı hı.
Kıdem tazminatının çok iyi sonuçlar getireceğini, fon sisteminin çok iyi sonuçlar getireceğini söyleyen bir takım köşe yazarları var. Bunu pohpohlayarak, bunu pohpohlayarak, bunu güzel bir şekilde anlatarak bu devlet garantisinde olacak.
Evet. Doğru.
Çalışanlar hiçbir hak kaybı yaşamayacak. Hatta eskisinden daha da iyi olacak diyen birçok köşe yazarı var. Ben onlara
Peki devlet garantisinde olursa tartışmaya açık mıdır Sayın Çağırıcı sizce?
şimdi Yeşim Hanım, Türk İş'in biz Güvenlik İş Sendikası olarak Türk İş Konfederasyonu'na bağlı, yani işçileri temsil eden en büyük konfederasyona bağlı bir sendikayız. Burada bizim konfederasyonumuz nasıl bir çizgide yol alırsa biz de o çizgide yol almak zorundayız.
Kırmızı çizgimiz diyor tabii.
Böyle, böyle bir emek hareketinin en önemli e, bizim kırmızı çizgimiz olan kıdem tazminatında biz Türk İş Konfederasyonu'nun sonuna kadar yanındayız. Türk İş Konfederasyonu ne diyor? otuz günden bir gün dahi, bir milim dahi şaşma olmayacak diyor. Ben bunu kabul etmiyorum.
Evet. Şunu da Sayın Çağırıcı şunu sormak istiyorum.
Bizim
Ee, süremizi iyi kullanmak adına yöneltiyorum soruları e, size. Şimdi kıdem tazminatı fonu devredilmesi bir nebze olsun kenarda duruyor diyorlar ama aslında belirli süreli iş sözleşmesinin e, sınırlandırılmasının kaldırılması gündemde diyorlar. Siz bununla ilgili e, ne düşünüyorsunuz sendika olarak?
Yeşim Hanım, bu da bir şu an aynı bu kıdem tazminatı taslağındaki varsayımlar gibi bir varsayım. Ama kıdem tazminatı konuşulup gündem yoğun bir şekilde yorgun hale getirilirken bu da onun bonusu olmuş oluyor. Şu an çalışma hayatında işçiler belirsiz süreli olaraktan çalışıyorlar.
Evet.
Yani bir iş giderken kendini ben buradan emekli olurum diyorsun.
Hı hı.
Bu kavramda çalışıyorsun. Şimdi diyorlar ki yirmi beş yaş altı, elli yaş üstü biz bunlara belirli süreli iş sözleşmesi yapalım. Şimdi bir işveren beni çağıracak işçi olarak diyecek ki ben seninle bir yıllık sözleşme yapacağım.
Sonrası ne olacak?
Sen ben sen bende bir yıl çalışacaksın. E bu işvereni biz bekar olarak görelim. E bu adam evlenecek. Evlenme hayali dahi kurdurtturmuyorlar. Bu adam kendi geleceğine yönelik hayaller kuracak. Bu hayalleri dahi kurdurtturmuyorlar. Biz şu anki yapıdan razıyız Yeşim Hanım. Bizim derdimiz şu. Emek hareketi olarak, sendikalar olarak bizim talebimiz şu. Biz şu an mevcut haklarımızdan razıyız. Kıdem tazminatı olsun, belirsiz süreli iş sözleşmeleri olsun, çalışma hayatındaki haklarımız olsun. Yani burada bu kıdem tazminatında sendikaları ve bütün çalışanları ilgilendiren çok önemli bir husus da var. Burayı herkes atlıyor.
Hı hı.
Yeşim Hanım, Ulusal Kanal aracılığıyla biz bunu da dile getirelim. Bakın biz, biz sendikalar üyelerimiz adına toplu iş sözleşmesi yaparız.
Lütfen buyurun.
İşverenlerle otururuz karşılıklı sözleşmeleri bağıtlarız. Biz orada şu an kanun gereği kıdem tazminatı otuz gün bir brüt ücretse biz toplu iş sözleşmesinde bunu otuz beş güne çıkartıyoruz. Biz bunu kırk güne çıkartıyoruz. Biz bunu kırk beş güne çıkartıyoruz. Bizim burada toplu sözleşme masasında kazanımlarımız da var. Bir biz, bizim bu sendikalar olarak üyelerimiz adına çalışma hayatında emek döken emekçiler adına bu kazanımlarımız ne olacak? Bunlara da mı tırpan vuracaklar? Burada bir de bu büyük bir soru işareti var burada.
Evet.
Biz mevcut şu an kanun gereği işçilere verilen bütün haklardan razıyız. Bu bizim haklarımızın üzerine eğer bize olumlu manada haklar vereceklerse biz orada her şeyi oturup konuşmaya işçilerin lehine olacak şekilde orada varız.
Mevcut sistemde bizim açımızdan bir problem yok diyorsunuz.
Ama mevcut evet, evet işveren de bunu söylüyor.
Evet, işveren de bunu söylüyor, işçi de bunu söylüyor ama hükümet de diyor ki aranızda halledin diyor.
Yani bizim aramızda bir sorun yoktu ki biz halledelim.
Hı hı. O zaman mevcut sistemle ilgili üzerine bir değişikliğe gidilmesini de istemiyorsunuz değil mi? Bir sorun yok.
Evet, evet olumlu anlamda bir katkı olacaksa katkı vermeye hazırız.
Tabii, tabii.
Ama olumlu anlamda bir milim dahi geriye bir gidiş olmayacak.
Evet. Şimdi fona devredilmesi oldukça önemli kıdem tazminatının. Ee, sizin söylediğiniz konu yine çok önemli. E, artı bu belirsiz e, e, sözleşmenin e, özellikle o yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstünün sınırlandırılması var. Bununla ilgili bir düzenleme yapılırsa tavrınız ne olur? E, bu bir tartışma konusu aslında. Evet, şu anda elimizde somut bir şey yok ama e, uzmanlar da bu konuda sürekli açıklama yapıyor. Bu, e, buna dikkat çekiyorlar. Bu yüzden soruyorum Sayın Çağırıcı.
Şimdi Yeşim Hanım, bunu da e, kamuoyunu ısmarlarken şöyle bir e, çalışma yapılıyor. Belli köşe yazarları, belli gazeteler. Diyorlar ki bu istihdamda patlama noktası olacak. İstihdamın sayısını arttıracak. Şu anki mevcut düzenin istihdamın artmasında ne gibi bir engeli var? Bence hiçbir engel yok. Bu işveren açısından da çalışan bir personelinin zamanla kalifiyeli olmasını sağlıyor şu an mevcut sistem.
Evet.
Bir çalışanın da bir çalışmış olduğu iş yerinde oraya aidiyet duygusunu sağlıyor. Bakın siz de bir işverenin emri altında çalışıyorsunuz ulusal kanal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ulusal kanal bir çalışanını orada uzun süreli mi çalışmak ister? Onun daha iyi yetişmesini, yoksa sen bir sene altı ay çalış, ben senin yerine başka biri alacağım.
Tabii ki.
Yani bu insanın zaten alttan gelecek olan yeni bir insanın orada o işi öğrenmesi, o işi tam vakıfıyla yapması üç beş ayı, altı ayı zaten buluyor. Yani burada mantık ben göremiyorum.
Hı hı.
Bu yani belirsiz sözleşmesinin belirli olmasındaki bir mantığı bulamıyorum.
Doğru.
Burada emek hareketine, sendikalara, konfederasyonlara onayı alınmadan Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Diyor ki ben de işçilikten geldim.
Emek hareketinin, sendikaların tartışıp da kabul etmediği bir konuyu benim önüme daha önce getirmeyin diyordu. Şimdi de şimdi de kendi aranızda anlaşın diyor.
Evet.
Biz kendi aramızda anlaştık. İşçi diyor ki bir sorun yok. İşveren diyor ki bir sorun yok. Şu anki sistem bu.
Hı hı. Evet.
Biz mevcutlardan, biz mevcutlardan razıyız.
İşçiye, evet, bu sınırlandırmanın işçiye bir faydası olmayabilir ama işverene faydası olabilir Sayın Çağırıcı. Yani bu yönde tabii ki çalışmalar nasıl ilerleyecek, e, nelere karar verilecek oldukça önemli. Fonun bir kere devlet güvencesinde mi onu da bilmiyoruz söylediğiniz gibi ama uzmanlar e, siz de belirttiniz. Bir kısmı evet devlet güvencesinde olacak diyor, bir kısmı hayır olmayacak diyor. E, bu yönde açıklamalar yapılıyor. Bakalım bu sonuç e, neye gidecek? Peki gündeme gelirse ve taslak oluşursa e, tabii ki istemeyiz bir grev olsun ama nasıl bir uzlaşı sağlanır size göre son olarak e, toparlarsak?
Şimdi Yeşim Hanım, Konfederasyonumuz Türk İş ve Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay çalışmalar yapıyor ve kendisinin yapmış olduğu her çalışmanın sonucunda ve neticesinde bakın biz bu kıdem tazminatı konusu gündeme gelir gelmez üç defa başkanlar kurulu yaptık. Siz de yayınladınız.
Hı hı.
Konfederasyonumuz bütün sendikaları ve üyelerimizi bilgilendirmek için bizleri başkanlar kurulu topluyor, gerekli bilgilendirmeyi yapıyor. Bu konuda eğer kamuoyunda ciddi anlamda tartışılırsa bizim konfederasyonumuz yapılması gereken bütün adımları atıp tüm kamuoyunu bildirecek. Ama bizim konfederasyonumuz Türk İş'in şu açıklamaları var. Çalışma hayatında geriye gidişi biz asla kabul etmiyoruz.
Evet.
Bir düzenleme olacak diyorlar, dedikodudan ibaret. Önümüzde hiçbir resmi bir taslak yok. Eğer bir resmi taslak gelirse, bakın Yeşim Hanım şöyle bir şey var. Bu ülkede kamuda taşeron sistemde çalışan bütün taşeron işçiler kadroya geçti. O zaman emek hareketlerine, sendikalara, konfederasyonlara sormadılar ve arkadaşlarımızı kadroya geçirdiler. O dönem dediler ki biz amasız, fakatsız, şartsız herkesi kadroya geçiriyoruz. Sonra bu K Y K yayınlandı. Baktık ki kitler diye bir şey var. Kamu iktisadi teşebbüsleri. Bu arkadaşları kadroya almadılar. O dönem altı yüz doksan altı K Y K'yı yayınlarken hükümetimiz K Y K'nın içerisinde birçok yanlışlıklar yaptı. Biz o zaman sesimizi feryat ettik.
Hı hı.
Bizi duymadılar. Bugün kadroya geçen herkes mahkemeye veriyor ve devlet şu an mahkemeleri kaybediyor. Ciddi anlamda sıkıntılar var. Bu ülkede bir şey yaparken işçiye, emek hareketine, işçileri temsil eden sendikalara ve konfederasyonlara sorulması lazım.
Evet.
Doğrusu da bu. Onayın alınması lazım.
Hı hı.
Biz yasama, yürütme, yargı değiliz ama biz bu ülkede çalışan işçileri temsil eden en büyük konfederasyonuz. Ve özel güvenlik görevlerini temsil eden de bir güvenlik iş sendikasıyız.
Hı hı.
Biz, son sözüm şu olsun Yeşim Hanım, biz mevcut yapıdan razıyız. Biz haklarımızı geriye götüren her düzenlemenin konfederasyonumuz olarak ve güvenlik iş sendikası olarak karşısındayız. Mevcut haklarımızı ileriye götürecek olan bir şey varsa orada da her türlü görüşmeye açığız ve olumlu katkı yapmakta anlamında her türlü fikirlerimizi beyan ederiz.
Hı hı. Evet, e, Türk İş birinci Bölge Temsilcisi Sayın Adnan Uyar da geçen gün e, stüdyo konuğumuz da aslında sizinle aynı noktada, aynı doğrultuda cevaplar verdi. Her konuda dedi, Fırat Kalkanı, Barış Pınar Operasyonu, on beş Temmuz süreci olsun, hepsinde devletimizin yanındaydık dedi. Her zaman destek veriyoruz ama işçimizin hakları, işçilerimizin durumu kırmızı çizgimizdir. Özellikle kıdem tazminatı konusunda e, kendisi de önemli açıklamalar yaptı ama siz de ilettiniz. Mevcut sistemle ilgili bir sorunumuz yok, memnunuz. Daha ileriye, daha iyi noktaya taşımamız gerekiyorsa evet taşıyalım ama işçi haklarımızı, işçimizi geriye götürecek, haklarından mahrum edecek şeylere de kapımız kapalı. İşte bu konuda e, duruyoruz. Noktamız, kırmızı çizgimiz de bu olacak dediniz. Sayın Çağırıcı, çok teşekkür ediyoruz Haber on altıya katıldığınız için. Önemli açıklamalar yaptınız. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Ben de teşekkür ediyorum Ulusal Kanal ailesine.
Sağ olun efendim. Sağlıklı günler. Evet sevgili izleyiciler, Güvenlik İş Genel Başkanı Sayın Ömer Çağırıcı Haber on altıda kıdem tazminatı ile ilgili değerlendirmeler yaptı. Ee, kırmızı çizgimiz dedi. Türk İş'le aynı fikirdeyiz. Her zaman da aynı doğrultuda hareket edeceğiz dedi. Mevcut haklarımızda bir sorun yok. Memnunuz. Ama işçilerimizin haklarını geri götürecek adımlar atılırsa işte orada kırmızı çizgilerimiz var dedi. Bu doğrultuda e, açıklamalar yaptı efendim ve böylelikle Haber on altıyı da burada noktalayalım. Yarın saatler on iki otuzu gösterdiğin Ulusal Kanal ekranlarında yeniden birlikte olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle.